altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa altmış üç Cevapları Anadol Yayıncılık. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa altmış üç Cevapları Anadol Yayıncılık. İnsanlar niçin soluk alıp vermektedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: vücudumuzun dışarıdan oksijen alıp vücutta oluşan karbondioksidi dışarı vermesine soluk alıp verme denir. Soluk alıp verme sırasında görevli yapı ve organların oluşturduğu sistem solunum sistemi olarak adlandırılır. altı. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa altmış üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.